Merhabalar. Bu haftaki videomuzda bilanço verilerini anlatıyor olacağız. Bilanço verilerini tek bir ekran üzerinden istediğiniz dönemleri seçerek önceki dönemlere göre karşılaştırma yaparak bakabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz aynı grup türünde olan hisseleri yine tek bir ekran üzerinden karşılaştırmalı olarak bakabiliriz. Şimdi bunlara bir örnek yapalım. Açık olan Garanti Bankası'nın bilanço sayfasını kapatıyorum. Garanti Bankası'nın derinlik sayfasının altında buradaki ikondan bilanço sayfasına ulaşabilirsiniz. Ya da yine derinlik üzerinde mouse'la sağ tuş yaptığımızda buradaki karşılaştırmalı mali tabloları tıklayarak bilanço sayfamıza erişim sağlayabiliyoruz. Açılan sayfanın üst tarafında iki adet seçeneğimiz var. Karşılaştırmalı mali, mali tablolar ya da konsolide olan mali tablolar. Ee, bazı firmalar e, konsolide ve konsolide olmayan olarak e, açıklamalar yapabiliyorlar KAP'a. Bazı e, senetlerde bir tanesi boş olabilir. Ama burada ikisini de seçtiğimizde e, data geldiğini görüyoruz. Önceki dönemleri de son çeyrekleri burada görebiliyoruz. dokuzuncu ayda açıklanan bilanço, altıncı ayda açıklanan bilanço, üçüncü ayda açıklanan bilançoyu buradan görebiliyoruz. Ve önceki dönemlere göre de e, burada karşılaştırma yapabiliriz. Şimdi bir örnekte aynı grup türünde olan hisseleri karşılaştırarak bir bilanço bakalım. E, sayfamızın adından da gördüğünüz gibi karşılaştırmalı mali tablolar. Aynı grup türünde olan, yani bankayla banka, gıdayla gıda gibi senetleri yine bu ekran üzerinden karşılaştırmalı olarak bilançolarına bakabiliyoruz. Burada Garanti Bankası'nın dokuzuncu ay bilançosu açıklanmış. Şuradaki Garanti Bankası'na tıklayarak ben buraya Akbank'ın kodunu yazıyorum. A K B N K. Burası Akbank'ın bilançosu olarak değişti. Buradan da dönemi yine dokuzuncu ay olarak değiştiriyorum. Buraya da Yapı Kredi yazalım. Buradan da yine dokuzuncu ay olarak seçelim. Burada da Akbank, Garanti ve Yapı Kredi'nin üç aynı grup türünde olan hisselerin son dönem bilançolarını tek bir ekran üzerinden bana şu anda inceleme şansı veriyor.